İkizdere'ye bağlı bir dere mevkisindeyiz. Reşat abimize makinemizi teslim ettik. Uygulama eğitimlerini vereceğiz. Onu göstermek için yakın bölgedeki bir dere kenarına geldik. Bu bölgede aynı zamanda malzeme de çıkmakta. Şu anda dere kenarına makinemizi kurduk. Çalışıyor. Yarım gazda. Ses herhangi bir şekilde şu an bize gelen yok. Makineyi göstereceğim. Evet, şimdi yavaşça makinenin yanına doğru gidiyoruz. Burada şunu tekrar de söylemek istiyorum. Makinenin sesinin çok rahatsız edici olduğunu söyleyen, yorum yapan arkadaşlar vardı. Makine dere kenarından 10 metre uzaklıkta hiçbir şekilde sesi algılanmıyor. Fazla bir gürültü çıkartmıyor. Ses konusunda müsterih olabilirler. Evet arkadaşlar, Reşat Bey ile beraberiz. Kendisi çekim vermek istemedi görüntü. Biz gıyabında görüntü çekimi yapıyoruz. Şimdi Reşat abi, bu makineyi istemenizdeki sebep nedir?
Makine istememin sebebi birincisi bundan uğraşmaktan ellerimiz dondu. Ben bu işi hobi olarak başladım. Sonra da bu alanda eskilerimizin dediği gibi maden var. Ama Sonra sizin bu reklamı gördüm ben. Ya dedim ki ya bundan uğraşacağına kadar ellerim dondu. Makineyi de tedarik ettik. Şu anda böyle kuruyorum bunu. Güzelce hem hobi hem de böyle balığa gidersin ya hele tutarsın. Biz de öyle tutturduk mu tutturuyoruz. Allah'a şükür. Bunu böyle hobi olarak başladım. Ama şu anda da çok güzel memnunum bu işten. Allah razı olsun da sizden. Size de çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde bunu düşündünüz, yaptınız. Ben de böyle düşünüyordum bunu nasıl yaparım diye ama bir türlü ben yapamadım onu. Size ayrıyetten çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın abi. Şimdi bölgenin çok zengin olduğunu söyledin.
Mürgül'den bu damar bu şekilde doğru Kaşgarlara doğru gidiyor. Bu maden olayında bu derelerde söylüyorlar ama biz o kadar için şeyini bilmiyordum, araştırdım. Ben bu şeyden başladım, bu ellerim döndü zaten. Sonra da araştırdım, işte size rastladım. Hesapta kurduk görüyorsunuz. 10 numara gidiyor Allah aşkına.
Reşat abi, zenginleştirilmiş malzeme orada. Şimdi sen kendin bak. Su çok soğuk, o yüzden ben yapmıyorum Reşat abi.
O ananı gördüm.